Değerli kardeşlerim, Sahih-i Buhari'de Kitabul Küsuf, güneş ve ay tutulması ile ilgili hadis-i şeriflere devam ediyoruz. Kalel muellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Buhariyyü rahimahullah ve rahimena ma'ah. Bu değerli eserin müellifi, musannifi, yazarı, derleyicisi İmam Buhari Hazretlerine Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Nasıl bir şahsiyet ki İslam alimlerinin büyük çoğunluğu üzerinde ittifak ediyor. Dünyanın hangi bölgesine giderseniz gidin, hadis denince en makbul, en muteber, en sahih eser İmam Buhari'nin yedi bin küsür hadisi şerifi derlediği bu eser. Hassasiyeti, titizliği, ihlası, takvası, ilmi anlayışı sebebiyle İslam alimlerinin neredeyse tamamının e, takdir ettiği bir zat İmam Buhari rahmetullahi aleyh. Emirul müminin fil hadis. Hadiste müminlerin emiri lakabına layık sayılı şahsiyetlerden biri. İmam Buhari kendisi gibi nice şahsiyetler yetiştirmiş. Mesela Kütüb-ü Sitte'den İmam Tirmizi'nin hocası, İmam Müslim'in hocası ve diğerlerinin üstadı. İmam Buhari'nin üstadı Ahmet bin Hanbel. İmam Buhari'nin üstadı. Ahmet bin Hanbel'in üstadı İmam Şafii. İmam Şafii'nin üstadı İmam Malik ve İmam Muhammed. İmam Muhammed'in üstadı da İmam-ı Azam Ebu Hanife. Yani silsile itibariyle o manevi, o hadis rivayet silsilesi itibariyle hafızlardan, muhaddislerden bir zincirin halkası İmam Buhari rahmetullahi aleyh. on beş yaşlarındayken seksen bin hadisi şerif ezbere biliyordu. on beş yaşındayken annesi ve abisiyle beraber hacca gelince ben bu bölgelerde kalacağım demiş. Mekke, Medine, Bağdat dolaşarak ve yıllar sonra memleketine Buhara'ya dönmüş bir şahsiyet. İmam Buhari. Allah rahmet eylesin. Onun bu hadis-i şeriflerini okuyan, dinleyen, yaşayan bizlere, İslam ümmetine Rabbim e, dünya ahiret rahmetiyle muamele eylesin. Haddesena Abdullah İbni Muhammed.
Kâle haddesena Haşim ibnül Kasım. Kâle haddesena Şeyban ibn Muaviyete an Ziyad ibn İlakate anil Mughire ibn Şu'bete radıyallahu anhu kâl. Mughire İbni Şube sahabe-i kiramdan o naklediyor. İmam Buhari naklettiği her hadisi şerifi senediyle, rivayet zinciriyle ta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e kadar en güvenilir ravilerin isimlerini zikrederek, en güvenilir e, zinciri, senedi tercih ederek naklediyor. Kesefeti şems. Dikkat edin, inkesefet ifadesi olduğu gibi kesefeti şemsü de kullanılıyor. Ale ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yevme mâte İbrahim, oğlu, küçük oğlu, emzikteki oğlu İbrahim vefat ettiği gün güneş tutuldu. Ne denir? Yani bir peygamberin oğlu vefat etti. Onun için güneş tutuldu. Demez mi insanlar? Zaten cahiliye döneminde böyle bir anlayış var. Tam o güne tevafuk edince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin küçük oğlu vefat ettiği gün güneş tutuldu. Fekalen naz, insanlar dediler ki kesefeti şemsü limevti İbrahim. Güneş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim'in ölümü sebebiyle tutuldu dediler. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Buradaki F takibiye, bunun üzerine Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne şemse vel kamera la yenkesifani li mevti ahad. Ay ve güneş birinin, herhangi bir kimsenin ölümünden dolayı tutulmazlar. Ve la li hayatihi, veya doğumu sebebiyle, hayatı yani doğumu sebebiyle de tutulmazlar. Ve izâ ra'eytum, gördüğünüz zaman neyi? Burada mef'ul hazfedilmiş. Böyle bir olayı, böyle bir güneş tutulmasını gördüğünüz zaman fesallu, dua, namaz kılın. Ved'ullâhe azze ve cel, aziz ve celil olan Allah'a dua edin. Evet, ifadeler farklı şahsiyetlerden hemen hemen birbirini tutan, birbirine benzeyen ifadeler.
kullandığını görüyoruz. İmam Beyhaki rahmetullahi aleyh güneş tutulması olayı Peygamberimiz zamanında bir defa oldu diyor. Onun tespiti. Medine-i Münevvere'de oldu. Oğlu İbrahim'in vefat etmesi sebebiyle. Ama başka zatlar mesela İbn Abdilber bu güneş tutulması ve ay tutulması olaylarının Mekke'de de meydana geldiğini ve birkaç defa meydana geldiğini, bazılarında tam bazılarında yarım güneş tutulması, ay tutulması olayının meydana geldiğini ifade etmektedir. Tabi İslam alimlerinin birçoğunun görüşü İbn Abdilber'in görüşü, İbn Abdilber'in ifadesi, yani sadece bir defa meydana gelen olay değil. Dolayısıyla bu sebeple kılınacak küsuf namazı birkaç şekilde rivayet edilmiş. Olay farklı farklı zamanlarda olunca bu namaz mesela Hanefi mezhebine göre bir sabah namazının farzı gibi kılınır. İmameyn'e göre, İmam-ı Azam'a göre sabah namazının sünneti gibi kılınır. Ama mesela Hanbeli mezhebinde çift rükû, çift secde vardır. Farklı e, uygulamalardan da hadis-i şeriflerde söz ediliyor. Mesela bir uygulamada üç rükû, üç secde, bir uygulamada dört rükû, dört secde şeklinde rivayetler de var. Yani iki rükûlu, üç rükûlu, dört rükûlu namaz. Bir rekatta iki rükû yapılıyor. Öyle bir farklı namaz. Ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin uzun uzun okuduğunu hadis-i şeriflerden göreceğiz. Yani böyle epey uzun süren bir namaz. Bir saati aşkın süren bir namaz okuduğu surelerden anlaşılan ifade bu şekilde.